Bugün e, yine pandemi sürecinden sonra yine çok farklı bir alana geldik. Burası da bizim e, Türkmen Yaylası'nın on beş günlük kamp kurduğu sekizinci ayda Ağustos'ta e, yerlerden bir tanesi. E, bol oksijenin olduğu yer. Alanımız güzel. Doğamız, çamların içerisindeyiz. Yerimiz muhteşem. Uçurumlarımız muhteşem, görüyorsunuz. Yine aşağıda böyle e, çocukların yüzme alanı var. Bak şurada görüyorsunuz. Şöyle yakınlaştırayım. Evet. Burada e, son derece e, e, çok şey var. E, su bolluğu var. E, kuş sesleri. En azından dinlenme de bir numara bir yer. Evet, çok güzel. Evet, çeşmemiz e, daha önce akmıyordu. Bu gördüğünüz e, şurası Sosyete Mahallesi. Bakın arkadaşlar, burada bile e, durumu iyi olanlar farklı yani. Daha yükseklerde. Yine deremiz, bu sene sularımız e, burada e, kar yağışının bolluğundan derelerimiz de bayağı cıvıl cıvıl akıyor.